Ee Ozan? At ayağı külük, ozan dili çevik olur derler.
Her azaba katlaştım, katlanıp dağlar aştım. Bir kurtla karşılaştım, dedim uğurlar olsun. Allah Türk'e yar olsun.
Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Dedim.
Gönen Tütüncü mahallesinde altı yüz kırk metre arsa içerisinde mustakil eski bir köy evimiz var. Burası dam oluyor, hayvanlar için yapılmış. Evimizin bakın bu piriketler sınır oluyor. Yani piriketinin karşı tarafı arsamız oluyor. Bakın burada, burası ayrı bir yer. Hemen burası damımız. Evimizde şurası, hemen şimdi göstereceğim. Daha önce biliyorsunuz burası bizde satılıktı. Burayı alan bir abimiz kendisi gelemedi buraya. Tekrardan satılığa koy dedi. Burası hayvan damı, sağlam. Ev kısmı burası. Burası da eski evler. Burası da bahçe kısmı. Sınırlarımız bakın burası. Buradan böyle bu piriketlerden geliyor. Üçgen şeklinde bahçe kısmımız burası. Evet. Bahçemizde kuyu var. Kuyuda su var. Bakın üzüm ağacı, asma. Tabii bakımsızlıktan bu şekilde evin içine doğru giriyorum. Bakın bu şekilde orada mutfağı var. Şöyle gösteriyorum bakın. Burası bir elden geçerse burada oturulabilir. Biraz masraf yapılırsa çok yıkmaya da gerek yok. Ama istenirse de yıkılabilir. Burası da mutfak veya mutfak dolabı konabilir. İki oda burada var. <clears throat> Evet. Burada da tabii tuvalet banyo yok. Buraya bir tuvalet banyo yapılabilir. Burada bir ayrı bir oda. Burada çeşmesi var. Burada da büyük bir evi var. Bu çatı aktarılıp yapılırsa bu evde de oturulabilir. Burası büyük yalnız. Dört tane oda var burada. Bakın komşu burayı aldı. Kendine güzel bir ev yaptı bu şekilde. Burası kuyu. <clears throat> Meyve ağaçları var. İncir ağacı. Bakın. Bu şekilde. Eski ev tabi burası. Artık yapılır yapılmaz, yıkılır yıkılmaz. Onun kararını alacak kişi verebilir. Biz ne desek boş. Bu oda bayağı bir şey olmuş. Bakın. Burada da böyle. Yani bu ev bir çatıyla idare eder gibi geliyor. Çatı yapılırsa ufak tefek rötuşlar burada da oturulabilir. Orada da oturabilir. Veya birinden biri yıkılıp tek taraflı kullanılabilir de. Evet, Gönen'e altı kilometre mesafede Tütüncü Mahallesi çok yakın. Su elektrik sorunu yok. Tapuda ev görünüyor, dam görünüyor. Bakın damımız da burası. Bir damımız daha var giriş kısmında, onu da gösterdim. Bu şekilde. Dam da sağlam. Buradan hayvan da bakılabilir. Büyük bir dam. İki bölümden oluşuyor. Bakın burada da hayvan bağlama yerleri. Büyükbaş bakacaksanız altı tane büyükbaş burada bakılabilir. Burada da koyun bakılabilir. Efendim. Böyle hem köyde yaşayıp hem de ufak çaplı hayvancılık yapıp geçiminizi sağlayabilirsiniz. Evet. Gönen Tütüncü mahallesindeki o mustakil eski köy evimiz Kaya Emlak Şaban Kaya tarafından satılacak. Sizi Gönen'e ofisimize bekliyorum. Biz Gönen'deyiz. YouTube'dan bizi takip ediyorsunuz. Beğenileriniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar diyorum. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Hayırlı günler, hayırlı haftalar.